Şimdi geçtiğimiz haftalarda da e, Türkiye Sigorta Birliği olarak bir e, sigorta zirvesi düzenlediniz. Uluslararası Sigorta Zirvesi. O zirvenin de ana madde konusu afetlerdi. Orada da enine boyuna yurt dışı katılımcılarla da konuşuldu. Şimdi bir, ben şöyle başlayayım. O zirveden çıkan sonucu bize bir özetleyin isterseniz. Çok kısa. Yani hem dünya perspektifinde, oradan da Türkiye'ye. Süremiz el verdiğince konuşalım. Buyurun.
Şimdi e, öncelikle açıkçası baktığımızda siz de işaret ettiniz yayını açarken, hani deprem evet ülkemiz için çok büyük e, sarsıntı yarattı. Can kaybı, mal kaybı, dokuz şehri etkileyen coğrafi bir e, açıkçası etki. E, bunları tartışmadan olmazdı. Ama sadece bununla da sınırlı kalmamak lazım. Çünkü e, yayında e, vakit olursa biraz globalden yerele doğru e, dünyada neler oluyor onlara da bakmamız lazım. Çünkü dünyada olan her şey bizim için de geçerli. Bunlardan arınmamız mümkün değil. Bunlarla yaşayacağız. E, yeni ekosistemi bu yeni doğrularla ve yeni bildiklerimizle aslında inşa etmemiz lazım. E, Maraş depremi. Maraş depremi e, depremleri bizim için e, bugün açıklanan yüz beş, yüz milyar, yüz beş milyar dolar mertebesinde bir toplam kayıp. Bunun içinde sigortalı kayıplar var, altyapı kayıpları var, ekonomik kayıplar var ama azımsanmayacak bir rakam. E, o yaptığımız bütün panellerde, zirvede hep bunu konuştuk. Bunun sadece şu anda beş milyar dolarını aşağı yukarı Türk sigorta sistemi tazminat olarak ödüyor. Bu e, D A S K kurumu e, tarafından ödenen D A S K poliçeleri olduğu gibi ihtiyari poliçeler, endüstriyel poliçeler, ticari poliçeler, nakliyat, mühendislik sigortaları, inşaat sigortaları, bunların toplamında beş milyar dolar. Şimdi beş milyar doların tanımını yapmaya çalıştık biz bu zirvelerde. beş milyar dolar yeterli bir rakam mıdır? Sigorta sisteminin ödediği rakam hayır değil. Global ölçekteki doğal afetlere, yani mega katastrof diyeceğimiz olaylara baktığımızda böyle bir hadisenin karşılığında sigorta sisteminin karşıladığı meblağların yüzde yirmi beş ila otuzda olduğunu düşünüyoruz ve görüyoruz rakamları. Geri kalan kamunun üstünde bir yük olarak kalıyor.